Bu projenin sahibi AK Parti'dir diyorsunuz, hükümettir diyorsunuz ama bir tarafı PKK. Şimdi PKK'dan da PKK'nın en tepesindeki adamlar çekilmeyi durduruyoruz, çözüm süreci çökmek üzere gibi açıklamalar yaparsa bu soruları, soru işaretlerini de artırıyor.
Bu süreci olumsuz etkileyebilir elbette. Burada bunu daha sonra Selahattin Demirtaş açıklama yaptı. Yani bu yanlış anlaşıldı, burada süreç bitmiş değildir vesaire gibi. Bunun üzerine Sayın Başbakanımız da yani iyi polis kötü polis oynuyorlar gibi bir şey yaptı. Yani burada Kandil başından beri bu işte zaten ayak direyen taraf olduğu biliniyor. Daha çatışmacı, kavgacı taraf olduğu biliniyor. İlk başta bu sürece karşıydı Kandil. Bunun daha sonra olmasını, işte bu Suriye'deki gelişmeler, bölgesel gelişmeler diğer yöntemle neticeye ulaşabileceğine inanıyordu Kandil. Bu yüzden de bu sürece başından karşıydı ama Öcalan'ın çağrısından sonra Kandil bunun arkasında durdu ve sürece bağlılık ifade eden açıklamalar yaptı. Bu olumlu bir durumdu. Ama bundan sonra baktığımızda taktik bir takım manevraların yapıldığını, taktik bir takım açıklamaların yapıldığını, süreci başka bir istikamete doğru çekmeye çalıştıklarını görüyoruz. Bunları ben çok önemsemiyorum doğrusu. Burada neticede Öcalan ne diyor? Kandil bu tür taktik açıklamalarla hükümeti başka bir yere çekmeye çalışıyor olabilir. Bunlara çok da takılmamak lazım. Yani onların kendilerini tahsis ettiği bir konuşmadır bu. Ben de o konuşmadan dolayı sürecin biteceği gibi bir algının oluşmasını doğru bulmam. Süreç dediğim gibi normal seyrinde devam ediyor.
Devam ediyor.
Burada tabii
Kaygılar ortaya çıksa da derin bir endişe yok mu bize?
şimdi kaygılar çift taraflı ortaya çıkabilir. Bizim de kaygılarımız oluyor. Yani bölgede bunu daha önce de ben dile getirdim. Süreci enfekte etmeye dönük bir takım arayışlar, çabalar oldu.
Yani bunu şöyle mi anlamalıyız biz?
Yani öz savunma birlikleri diye işte birkaç tane çoluk çocuk çıktı, bir yol kesti, bir takım şeyler yaptılar. Molotof şiddeti devam ettirmesi, iş adamları üzerine tehdidi devam ettirmesi. Bunlar sürecin ruhuna uyan şeyler değildir. Sürece zarar vermektedir. Birileri süreci enfekte etmeye çalışıyor şeklinde bizim de eleştirilerimiz var. Ve en büyük eleştirimiz de işte eylemsizlik kararı alındı, tamam, olumlu bir gelişme ama Türkiye'yi terk etme noktasında gerekli performans ortaya konmadı. Bu uygulamaya geçirilmedi. Yani Öcalan Haziran dedi, Temmuz dedi, Ağustos dendi, ne oldu? Hiçbirinde bu çekilme denilen süreç, yani Türkiye'yi terk etmeleri gerçekleşmedi. Şimdi onlar bir takım rakamlar açıklıyorlar. Bunların hiçbiri doğru değil. Yani burada %20'leri 25'leri bu geçmemiştir.
Ne kadar sizde sor.
Türkiye'de hareket halinde olan gruplarda dahil olmak üzere. Yani bu yüzden yani biz gerekeni yaptık, hadi bakalım şimdi siz yapın yaklaşımı doğru bir yaklaşım değil.
Ama bu aynı zamanda sürecin ne kadar sıkıntılı gittiğini de gösteriyor, öyle değil mi? Yani çekilme
Ya neticede karşıda bir terör örgütü var.
Onların bir takım anlayışları var, kabulleri var, yaklaşımları var, farklı arayışları olabilir. Bütün bunları bilerek biz bu sürece başladık, girdik. Yani bunları da akıldan uzak tutmuyoruz. Buna göre tedbirli olarak hükümet adım atıyor. Ama burada kimsenin hükümete posta koyma, şunu yap, bunu yap, tehditvari, dayatmavari açıklamalar yapma hakkı yok. Herkes kendi işini yapsın, kendi üzerine düşeni yapsın, kendi sorumluluğunu yerine getirsin. Burada dediğimiz gibi yani hükümet ne yapacak, hangi adım atacak, başından beri diyoruz ki bu bir pazarlık konusu değildir. Bu siyaset kurumunun, bütün siyasi aktörlerin bir araya gelerek karar vereceği bir konudur.